Evet, aritmetik operatörlerini yazalım. Öncelikle toplama operatörü artı diyoruz. Toplama operatörü. Toplama operatörü, iki verinin birbirine toplanmasına toplama operatörünü kullanıyoruz. Artıyı kullanıyoruz. İkincisi çıkarma operatörü. Çıkarma operatörü. Mesela burada 3 artı, pardon, buraya gelirsek 3, numlock'umuzu açarsak 3 artı 5 dersek 8 olacak. Buradaki işlemi yap gördüğü zaman birbirine toplayacak PHP. 5 eksi 3 dersek bunun sonucu 2 olacak. Bu şekilde işlemler yapıyor. Bölü operatörüne geçelim. Bölme operatörü, böyle bölü operatörü, bölme operatörü diyelim. Bölme operatörü. Örneğin 15 bölü 5 dersek bunun sonucu 3 olacak. Matematiğin aynısı. Çarpı diyoruz. Yıldız işaretiyle yapıyoruz. X değil, bu önemli. X'i kullanmıyoruz. Yıldızı kullanıyoruz. Çarpma operatörü. 3 çarpı 5, 3 yıldız 5 dersek 15 olacak. Evet. Bir de mod var. Burada bir alt satıra daha geçersek mod modulus operatörü diyebiliriz. Mod modulus. Bu onlar aritmetik operatörleri. Bu da kalan veriyi verir. Örneğin 5'in 4'e 5 modulus 4 dersek 5'in 4'e bölümünden kalan 1'dir. Veya 16 modulus 2 dersek, 16 mod 2 dersek 16'nın 2'ye bölümünden kalan 0'dır. Bunlar bu şekilde. Tabi bunlar sadece burada böler çıkarır demekle yetmiyor. Bunlar birbirine birleşerek birden fazla operatör bir arada kullanılabilir. Mesela echo 5 3 artı 5 eksi 2 bölü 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 1 çarpı 15 gibi kullanılabilir. Buraya bakalım nasıl bir şey karşımıza gelecek. Bunların neden böyle olduğunu da anlatacağım. Neden bu şekilde yaptığımı da göstereceğim. Bakın karşımıza eksi 22 gibi bir veri geldi. Neden eksi 22? 3'ten 5, 3 ile 5 toplarsak kaç yapar? 8. 2 çıkarsa 6. 1'e bölersek 6. 15'e çarptık mı 90 olması gerekiyor. 90 bekliyorduk ama eksi 22 oldu. Bunun sebebi ise işlem önceliği. İşlem önceliği. Burada işlem önceliği sağdan sola doğrudur veya çarpma, bölme, toplama, çıkarma şeklinde gider.
Gider. O zaman biz yapalım. İlk olarak çarpalım. 1 çarpı 15 15 dedik. Veya 2'nin 1'e bölümü 2. 2 kere 15 dediğimiz zaman 30 yapıyor burası. Burası 30. 3 ile 5 topladık mı 8. 8 eksi 30 dediğimiz zaman sol taraf 8. Sağ tarafta 30 olarak geliyor karşımıza. 8'den 30 çıkarırsak eksi 22 olur. Eksi 22. Bu sebeple eksi 22 oluyor. Şimdi burada kontrol etmek istersek ne yapacağımızı. Mesela dedik ki biz 3 dedik. Artı dedik. 5 eksi 2 istiyoruz dedik. Yine bölü 1 çarpı 15 dedik. Bakalım burada veri kaç gelecek.